Saç ekiminde son dönemlerde dikkat çeken bir yenilik olan eksozom tedavisi, saç kaybıyla mücadelede yeni bir umut kapısı aralamaktadır. Peki eksozom nedir?
Egzozomlar aslında yenileyici kitler ama bunlar çok küçük kitler. Vücudumuzu oluşturan en küçük canlı yapı taşımız olan hücreden bin kat daha küçükler. Yaklaşık olarak kırk ila yüz elli nanometre boyutundalar. Boyutlarının bu denli küçük olması ise hücrelerin içerisine rahatlıkla girip çıkmalarını ve gerekli mesajı iletebilmelerini sağlamaktadır. Kullanılacak olan egzozomun kaynağının ne olduğu çok önemli. İnsan kaynaklı mı, bitkisel mi, hayvansal mı olduğunu mutlaka hekiminize danışın. Aynı zamanda egzozomun içerisinde bulunan büyüme faktörü miktarı ve çeşitlerinin neler olduğu, proteinlerin ve nükleik asitlerin size en uygun olanı mutlaka hekiminizle konuşarak tercih edebilirsiniz.
Birçok alanda kullanılan eksozom tedavisi saç tedavilerinde de etkili bir seçenek olarak yerini alıyor.
Egzozom, rejeneratif tıbbın birçok alanında kullanılabilmekte. Cilt gençleştirme ve saç tedavilerinde saç ekimiyle beraber iyileşme sürecini kısaltmak ve var olan saçları da güçlendirmek için kullanılabilmektedir. Egzozomlar taşıdığı mesajlarla beraber hücreyi yenilenme konusunda uyarırlar. Bu sayede saç gelişimini desteklerler ve bizim olgun olmasını istediğimiz aşama olan anajen fazına saçları taşırlar, dermal papilla hücrelerini beslerler ve varsa inflamasyonu baskılarlar. Bu sayede ince bebeksi saçların kalınlaşmasına fayda sağlarlar. Aynı zamanda saç ekimiyle beraber uygulandığında operasyon sürecinin daha hızlı iyileşmesini sağlamaktadırlar. Egzozom uygulama protokolü hekimin tercihine, hastanın ihtiyacına göre değişiklik gösterebilir. Tek seferde veya beş ayrı seansta uygulanabilir. beş milyar adet egzozom saç gelişimine, cilt gençleşmesine destek verirken uygulama süreci çok konforlu ve rahat süreçtir. Egzozom rejeneratif tıp alanında dünya genelinde çok yeni bir tedavi, yenilikçi bir tedavi ve bu tedaviyi de dünyada Türkiye adına anlatan hekimlerden birisi olmaktan dolayı gurur duyuyorum.
K C R Interiors uzman bakışını sundu.